Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere çizgili kasların kasılma mekanizmasından bahsedeceğiz. Bu konu destek ve hareket sisteminde en önemli olan bir kısımdır. Daha öncesinde bu kısımla ilgili çok fazla soru soruldu ki daha da sorulacak. O yüzden bunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Şimdi daha öncesinden biliyorsunuz ki çizgili kaslar bantlaşma özelliğine sahiptir. Bantlı bir yapıya sahiptir bu özellikleri arasında biliyorsunuz. Ee, bu bantlaşma kısmı aktin ve miyozin ipliklerinin birbiri üzerine kaymasından dolayı gerçekleşiyor. Peki burada gelin önce bu bantlı yapılara bakalım. Aktin iplikleri, miyozin iplikleri, bunlar nerede? E, H bandı, bunları öncelikle bir bilelim. Çünkü e, isim olarak bilmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, ince olarak gösterdiğimiz şu çizgiler, eline gösterdiğimiz şu çizgiler bizim aktin iplik, iplikleridir. Kırmızı olarak gösterdiğim şu kısımlar ise bizim miyozin iplikleridir. E, iki tane boyuna olarak gösterdiğimiz şu çizgiler ise bu çizgiler de bizim Z çizgileri ya da Z bandı da denilir gençler. Z çizgileri arasında kalan boşluk var. Şu iki tane Z bandımızın arasında kalan bir boşluk var. Bu kısma ise biz ne diyoruz? Sarkomer diyoruz arkadaşlar. Sarkomer. Yine baktığımız zaman sadece aktinlerden olan bir kısım var. Sadece aktin ipliklerinden olan bir kısım var ki biz burada buna da I bandı diyoruz. I bandı. Şurada baktığımız zaman I bantları arasında kalan şu boşluğa biz H bandı diyeceğiz. Miyozinlerin boyu kadar olan kısma ise miyozin, şuradan bakarsanız gençler, miyozin boyu kadar olan kısma göstermişiz şurada. Olan kısma biz ne diyeceğiz? A bandı diyeceğiz. A bandı. Yine baktığım zaman o zaman şöyle düşünebiliriz. A bandı aktin ve miyozin ipliklerinden oluşuyor. Evet, dikkat ederseniz zaten, çünkü aktin şu kısma bakarsanız bir de şurada aktin ve miyozin ipliklerinden oluşur deriz. Şimdi bu yapıları bildikten sonra e, kasılmada neler gerçekleşir, gevşemede neler gerçekleşir bunlara bakalım. Kasılma olayında arkadaşlar Z çizgileri birbirine yaklaşıyor. Z çizgileri birbirine yaklaştığı zaman şurada sarkomer boyu kısalmaya başlıyor. I bandı burada e, daralıyor. Çünkü burada ne demiştik? Z çizgileri birbirine yaklaşıyor.
H bandı şu aradaki boşluk kaybolacaktır. A bandının boyu değişmeyecek, miyozin boyu kadardı. Burada e, kasın hacmi hiçbir şekilde değişmeyecek. Gelin yazalım. Ne dedik? Kasılmada sarkomer boyu kısalır. Z çizgileri birbirine yaklaşır. H bandı ne olacaktı arkadaşlar şurada? H bandı kaybolur. A bandı buradaydı. Ne demiştik az önce? A bandı değişmeyecekti. I bandımız şuradaydı. Sadece aktin ipliklerinden oluşuyordu. I bandı da ne olacaktı burada? Daralır arkadaşlar. Evet. Kasılma olayında bunlar gerçekleşiyor. Gevşemede ise gevşemeye baktığımız zaman kasılmanın tersi durumlar gerçekleşecek. O zaman burada diyeceğiz ki sarkomer boyu bu sefer ne olacak? Uzar. Z çizgileri bu sefer ne olacak arkadaşlar? Birbirinden uzaklaşacak. H bandı burada ne olur? Belirginleşir. Yine e, A bandı ne demiştik? Hiçbir şekilde değişmeyecekti. A bandının boyu değişmeyecekti. Burada I bandımız ise ne olacak bu sefer? I bandı uzar. Şimdi arkadaşlar ben burada ezber yapmanızı istemiyorum. Bunu ezber şeklinde yaparsanız unutursunuz. Ezber yapmanızı istemiyorum. Peki nasıl yapacağız? Elimiz üzerinde göstermenizi e, göstermeni e, Elimiz üzerinde göstermeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar baş parmaklarımız bizim Z çizgileri olsun. Baş parmaklarımız Z çizgileri olsun. Şurada şu kısım, elimizin şu kısmı I bandı olsun. I bandı. E, parmaklarımız A bandımız olsun. Şöyle elimizi tuttuğumuz zaman iki Z çizgisi arasında olan kısım neydi? Sarkomer boyuydu. Yine e, şurada e, aktin, aktin iplikleri arasında kalan boşluklar vardı. Elimizdeki şu boşluklar ne olacak? H bandı olacak. Şimdi kasılma gerçekleşirken bantlaşma olacak ya. Şöyle ne olacak? Bantlaşma gerçekleşecektir. Burada dikkat ederseniz Z çizgileri ne oldu? Birbirine yaklaştı. Sarkomer boyu ne oldu? Sarkomer boyu burada daraldı arkadaşlar. H bandı ne oldu? Şu arasındaki boşluk ne oldu? Kayboldu. A bandı parmaklarımızdı. Değişti mi boyu? Hayır, değişmedi. Şuradaki kısım, şu A bandı burayı, daha doğrusu miyozinler aktinlerin üzerine geçecek, şurayı daraltacak. Şurası daraldı olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani bu şekilde eğer siz de yaparsanız unutmazsınız, daha kalıcı olur. Ezber yapmazsınız. Çünkü ezber yaparsanız unutursunuz. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bir diğer kısım e, kasılma sırasında. Peki kasılma gerçekleşti. Kasılma sırasında neler olur? Buna bakalım arkadaşlar. Kasılma sırasında ne, neler gerçekleştiğine bir bakalım. Şimdi arkadaşlar şuraya baktığınız zaman burada e, motor bir nöron var ve çizgili kasa bağlı. Yani şurada motor nöron çizgili kasla birlikte ne yapmış? Sinaps yapmış arkadaşlar. O zaman şöyle diyebiliriz. Çizgili kasın kasılmasını kontrol eden motor nöronların akson uçları çizgili kaslarla ne yapar? Sinaps yapar. Sinapsı siz daha önceden biliyorsunuz. Ee, sinaps olayı iki nöron arasında olabilirdi. Nöron e, bez arasında olabilirdi. Kas arasında olabilirdi. Bunları daha öncesinde sinir sisteminden biliyorsunuz. E, buradan devam edeceğiz. Şimdi impuls motor nöronun akson ucuna geldiği zaman, yani şuradan gençler şuraya geldiği zaman, akson ucuna geldiği zaman ne oluyor burada? E, nörotransmitter madde olarak asetilkolin salgılanır gençler. Asetilkolin, nörotransmitter maddeler e, de vardı gençler. Dopamin, asetilkolin, bunlar da sinir sisteminden biliyorsunuz. Burada asetilkolin salgılanıyor. Asetilkolin kas hücre zarının ne yapıyor? Sodyum geçirgenliğini artırıyor burada gençler. Sodyum geçirgenliğini artırıyor. Daha sonra şurada bir uyartı oluşuyor. Uyarılan kas hücresinin endoplazmik retikulumundan ne oluyor? Aktin ve miyozin iplikleri arasında kalsiyum boşaltılır.
Burada gençler e, kas hücresi uyarıldı ya, kas hücresinde aktin ve miyozin iplikleri, e, aktin ve miyozin iplikleri arasında kalsiyum boşaldı. Nereden boşaldı bu? Endoplazmik retikulumdan. Bir diğer ismi kas hücrelerinin endoplazmik retikulumuna biz sarkoplazmik retikulum diyoruz. Bir diğer ismi sarkoplazmik retikulumdur arkadaşlar. Buradan ne boşaltıldı? Kalsiyum boşaltıldı. Bu kalsiyum ne yapacak? Gelecek A T P'nin e, A T P azı aktifleştirecektir gençler. Kalsiyum A T P az enzimini aktifleştirir ve A T P'yi parçalayacaktır. E, A T P parçalanırsa burada ne olacak? Açığa çıkan enerji sayesinde aktin ve miyozin iplikleri birbiri üzerine ne yapacaktır? Birbiri üzerine kayarak bantlaşma yapacaktır gençler. Artık kasılma olayı gerçekleşiyor burada. Kasılma tamamlandıktan sonra kalsiyum iyonları nereye geçecek? Tekrardan endoplazmik retikuluma geçecektir arkadaşlar. Ee, burada çünkü tekrardan bir uyartı oluşmasın diye endoplazmik retikuluma geçecektir. Burada gençler şunu belirtmek istiyorum. Kasılma hem kasılma hem de gevşemede A T P harcanır, enerji harcanır. Kasılmada da gevşemede de enerji harcanır. Bu kısım da gençler sorularda sıkça karşınıza gelen bir kısımdır ve sıralamasını bilmeniz gerekiyor. İsterseniz tekrardan bir şurada tekrar edeyim. Çünkü sıralama olarak bilmeniz gerekiyor. Sıralama sorularında karşınıza çıkacaktır. Şimdi ne demiştik? İlkin motor e, motor uç nörona, yani motora ne gelir? Bir uyartı gelir, impuls gelir. Uyartı geldiği zaman, bu akson ucuna geldiği zaman bu uyartı, akson ucuna geldiği zaman burada hemen ne oluyor? Ee, akson ucunda bir nörotransmitter madde salgılanmaya başlıyor. Nörotransmitter madde e, neydi bu? Asetilkolindi. Asetilkolin burada e, salgılanıyor ve asetilkolin ne yapıyor? Kas hücre zar geçirgenliğini artıyor. Sodyum geçirgenliğini artıyor ve burada bir depolarize durumu gerçekleşiyor. Biliyorsunuz ki depolarize durumu uyartının oluştuğu kısımdır. Depolarize gerçekleşiyor burada. Sonra kas uyarıldığı zaman artık buradan kalsiyumlar endoplazmik retikulumdan salgılanmaya başlıyor. Kalsiyum endoplazmik retikulumdan salgılandığı zaman burada ne oluyor? Kalsiyum gidip A T P azı aktifleştiriyor.
A T P az aktifleşirse ne olur? A T P az aktifleşirse o da A T P'yi parçalayacak. A T P parçalanırsa ne olacak? Enerji, enerji kullanılacak ve bu enerji sayesinde aktin ve miyozin iplikleri birbiri üzerine kayarak ne yapacak? Kasılma durumu gerçekleşecektir gençler. Daha sonrasında ne demiştik? Ee, kalsiyumlar tekrardan endoplazmik retikulum içerisine alınır demiştik. Şimdi bir diğer kısımla devam edelim arkadaşlar burada. İskelet kasının kasılma mekanizması. Peki kasılma mekanizmasına şimdi bakalım. Şimdi arkadaşlar iskelet kasının kasılma mekanizmasında öncelikle bilmeniz gereken birkaç kısım var. Onlardan bahsedelim. Kasın kasılmasını sağlayan en küçük, ki unutmuşuz burada, en küçük uyarı şiddetine biz ne diyoruz? Eşik değer diyoruz. Bunu nereden hatırlıyorsunuz? Sinir sisteminden hatırlıyorsunuz arkadaşlar. En küçük değere biz eşik değer diyoruz. Bir kas teli eşik şiddetinin altındaki uyarılara tepki vermezken eşik şiddeti ve üzerindeki uyarıları ise aynı şiddete tepki gösterir. Buna ne diyoruz peki arkadaşlar? Bildiğinizi biliyorum. Hemen diyeceksiniz hocam ya hep ya hiç prensibi. Prensibi. Bu yine sinir sisteminde vardı arkadaşlar. Ya hep ya hiç prensibi. Orada da sinir e, sinire uyartı geldiği zaman e, belli bir eşik şiddetin e, üzerine aynı uyartıyı veriyordu. Altındakilere de hep e, aynı uyartıyı veriyordu. Sadece bir sinir hücresinde bu şekilde bir durum vardı. Burada da yine kas telinde, sadece bir kas telinde, çünkü sadece diyorum dikkat edin, çünkü kas demetinde farklı olacak. O yüzden tek bir kas teli veya tek bir sinir teli olarak algılayın bu ya hep ya hiç prensibini. Diğer kısımda farklılık olacak çünkü. Şimdi devam edelim. Kas hücresinin art arda uyarılıp gevşemeye fırsat bulmadan kasılı halde kalmasına ne diyoruz? Fizyolojik tetanoz diyoruz gençler. Tetanoz. Bir diğer ismi kramp. Ayağımızda oluşan kramplar gençler, fizyolojik tetanoz. Burada kas kasılı halde kalıyor. O yüzden gerçekleşiyor. Şimdi devam edelim. Uyarı alan bir kasın kasılıp eski haline kasılıp eski haline geri dönmesine biz ne diyoruz? Kasıl sarsı veya bir diğer ismi kas sarsı diyoruz. Kasıl sarsı Bir diğer ismi kas sarsı denir. Şimdi bunları söyledikten sonra bizim önemli iki tane grafiğimiz var. Bu grafiklere gelin biz bir bakalım şurada. Grafiklerimiz önemlidir. Grafiklerimize bakalım. Şimdi kas gerilimi ve zamana bağlı olarak gerçekleşen bir durumdur. Şimdi ilkin bir e, aksiyon potansiyelinin oluşabilmesi için eşik değerde ne demiştik? Bir uyarı verilmesi lazım kasa arkadaşlar. Eşik değerde bir uyarı verilmesi lazım. Şurada bakın e, uyartı oluşmuş ve eşik değerde bir uyartı oluşmuş. Normalde kas ne demiştik? Kasılıp gevşeme özelliğine sahiptir. Kasılacak ve sonrasında belli bir miktar gevşeyecektir. Şimdi dikkat ederseniz yine bu normal bir kas aksiyon potansiyelidir şurada. Daha sonrasında e, biraz kasılmış, şurada gevşemesi gerekirken gevşememiş, şuraya gelmiş. Daha sonra yine gevşemiş ve şurada tamamıyla kasılı halde kalmış. Yüksek frekansta aks-, e, kastaki aksiyon potansiyeline baktığınız zaman şurada kasılı durumunda kalmış. O zaman şurada fizyolojik tetanoz gerçekleşmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü gevşemeden kasılı halde kalmış. Burada fizyolojik tetanoz durumu gerçekleşmiştir. Yine bir diğer grafiğimize bakalım. Şu zaten olması gereken grafik budur. Önce ne, ne olacak? Bir kas tonusu oluşacak. Hocam kas tonusu nedir? Kas tonusu arkadaşlar iskelet kaslarının uyarı almadığı zaman bile bir miktar kasılı halde kasılmasına biz ne diyoruz? Kas tonusu diyoruz. Dikkat edin, sıfırdan başlamamış şurada. Sıfırdan başlamamış. Nereden? Bir miktar kasılı var. Şurada bir kasılı durumu var. İşte biz bu olaya ne diyoruz? Kas tonusu diyoruz arkadaşlar. Uyarı verildi. Uyarı verilmiş şurada. Uyarı verildikten sonra ne oldu? Gizil evre var şurada gençler. Gizil evre kasılmaya başladığı zaman daha kasılma uyarı verildikten sonraki durum, daha doğrusu kasılma başlamadan önceki durumdur. Uyarı verildikten sonra. Şimdi gizil evreden sonra burada dikkat edin, şurada kasılma boyu artmış. Burada ne olmuş o zaman? Kasılma gerçekleşmiştir. Boy artmış değil mi? E, kasılma ger- gerçekleşmiştir. Yine dikkat ederseniz ondan sonra şurada kasım boyunda bir azalma var. O zaman şurada da ne olacak? Gevşeme olayı gerçekleşecektir. Bu da yine önemli grafiklerdendir arkadaşlar. Bunları bilmenizde fayda var. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki kısımla devam edelim. Burada şöyle kasılmada kullanılan enerji kaynakları var. Kasılma olayı gerçekleşti. Peki ne demiştik? Kasılmada ve gevşemede de enerji harcanır demiştik. Peki bu enerji kaynakları nelerdir? Bunlara bir bakalım. İlk sıradaki hangileri kullanılır? Bunlar da önemlidir arkadaşlar. E, çünkü kullanım sırası bizim karşımıza sorularda çıkabiliyor arkadaşlar. Şimdi kasılmada ilk olarak arkadaşlar hazırda bulunan A T P'ler kullanılır. İlk olarak hazırda bulunan A T P'ler kullanılır.
Nedir bunlar? Ee, ki normalde aslında biliyorsunuz A T P depolanmaz ama bir miktar hani oksijenli solunum gerçekleştiği zaman orada bir miktar A T P bulunabiliyor arkadaşlar. Şimdi A T P ne olacak? Burada kullanılacak. A T P az bunu e, parçalayacak. Neye dönüştürecek? A D P artı bir fosfat ve enerji, burada bir enerji açığa çıkacaktır. Enerji açığa çıkacaktır. Daha sonrasında biz bu enerjiyi kullandık. Artık hazırda A T P'miz yok. Hemen e, neye gideceğiz? Kreatin fosfata gideceğiz. Bu da acil kullanım e, enerjisi olarak da söyleyebiliriz arkadaşlar. Orada e, depo halinde duruyor ve e, yine e, A T P e, elde etmek için kullanılıyor kreatin fosfat. Kreatin fosfata gittik. Ne oldu? Kreatin fosfat ve A D P ile birleşip orada ne oldu? Kreatin artı A T P oluştu. Artık burada A T P oluştu gençler. Tabi bu nerede gerçekleşiyor? Kasılma sırasında gerçekleşiyor arkadaşlar. Kreatin kinaz enzimi ile neye dönüştü? Kreatin artı A T P'ye dönüştü. Bu kasılma sırasında gerçekleşti. Yine devam edelim. Burada dinlenme sırası var bir de. Dinlenmede bu sefer kreatin ve A T P parça, A T P birleşiyor. Ee, burada kreatin ve A T P e, burada parçalan A D P ve kreatin fosfata dönüşüyor gençler. Kreatin fosfat çünkü burada depolanacak. Acil durumda yine kullanılacak o yüzden. Bu kullanıldıktan sonra gençler üçüncü sırada ise biz ne olacak, ne yapacağız? Glikojenleri kullanacağız. Glikojenler e, biliyorsunuz ki gençler glikozların depo edilmiş halidir. Ve nerelerde bulunuyordu? Karaciğerlerimizde veya kaslarımızda, çizgili kaslarımızda depolanıyordu. Neden depolanıyordu? Enerji elde etmek için depolanıyordu. Bunu daha önceden biliyorsunuz. Enerji elde etmek için depolanıyordu. Şimdi glikojene gidilecek, glikojen kullanılacak. Ama bu şekilde kullanılamaz değil mi? Çünkü biliyorsunuz ki bir e, enerji veren bir besinin A T P elde oradan A T P elde edilmesi için e, onun monomer halde olması gerekiyor. Bunu daha öncesinden biliyorsunuz. O zaman bunun e, önce parçalanıp neye dönüşmesi lazım? Glikoza dönüşmesi lazım. Glikoza dönüştü arkadaşlar. E, glikoz e, burada kullanıldığı zaman e, ya oksijenli solunumla kullanacak ya laktik asit fermentasyonuyla kullanacak. Biliyorsunuz kaslarımızda laktik asit fermentasyonu da gerçekleşebiliyordu. Ama hangi durumlarda gerçekleşiyordu? Oksijen yetersiz olduğu zamanlarda e, kullanılıyordu. Yani yoğun egzersiz durumlarında olabiliyordu bu durum gençler. E, koştuğunuz zaman e, ya da bir spor faaliyeti yaptığınız zaman e, orada kaslarınız e, yoğun bir egzersiz durumunda maruz kaldığı zaman laktik asit fermentasyonu gerçekleştirebiliyor. E, bir diğer kısım oksijenli solunum.
e, yapma durumudur. Ki her iki durumlarda amaç nedir? A T P üretmektir. Ne için? Kasların kasılması için e, A T P enerji elde etmektir. Buradaki amaç budur arkadaşlar. Bu şekilde üç sıra, üçünü de bilmeniz lazım çünkü sıralama olarak çıkıyor. Hangisi ilkin kullanılır? E, tabii burada mesela bunlardan sonra bazı yerlerde işte e, yağ asidi verebilir sorularda. Bazılarında e, ondan sonra e, amino asit verebilir. E, bunu da siz nasıl yapacaksınız? E, biliyorsunuz ilkin e, glikoz varsa glikoz, karbonhidrat varsa karbonhidratı kullanırız. Karbonhidrat bittiyse yağ kullanırız. Yağ bittiyse proteine kullanırız. O şekilde düşünürsünüz ve yaparsınız arkadaşlar. Şimdi bunları söyledikten sonra arkadaşlar kasılmada miktarı azalan ve kasılmada miktarı artan durumlara bakalım. Şimdi arkadaşlar kasılmada miktarı azalan. Şimdi biliyorsunuz ki e, kasılma sırasında ne kullanılıyor? A T P kullanılıyor. O zaman ilk olarak A T P e, kasılmada miktarı azalır diyebilir miyiz? Evet deriz. A T P azalır. Yine glikoz kullanıyoruz. Glikozlar azalacak. Oksijen azalacak. Oksijenli solunumla A T P elde ediyorduk. Glikojen kullandık. Kaslarımızda depo edilmiş glikojenleri kullandık. Ee, yine kreatin fosfat kullandık değil mi? Kreatin fosfat miktarı azalacaktır arkadaşlar. Burada e, bunlar kasılma sırasında azalan durumlardır gençler. Peki kasılmada neyin miktarı artar? Oksijenli solunum yaptık. Ne açığa çıktı? Karbondioksit açığa çıktı. Karbondioksit artacaktır. Solunum yaptık. Ne açığa çıktı? Su açığa çıktık. Yine solunum yaptık. Ne açığa çıktı? Isı açığa çıktı arkadaşlar. E, laktik asit fermentasyonu yapılmıştı. Burada ne yap ne birikecek? Laktik asit birikecek. Laktik asit miktarı artacaktır. Kreatin artacaktır burada. Kreatin fosfat burada azalmıştı. Burada kreatin artacaktır. Ne artacak? Yine A D P artacaktır arkadaşlar. Bunları söyleyebiliriz. Kasılma ve gevşemede gerçek e, kasılmada miktarı artan, miktarı azalan durumlar olarak söyleyebiliriz. Şimdi gelin arkadaşlar bu konuyla ilgili birkaç tane soru çözelim. Öyle bitirelim. Ee, şöyle bakalım. Ben biraz daha yakınlaştırayım soruyu görmeniz için.
Evet, ilk soruma baktığım zaman diyor ki insanın iskelet kası dokusunda uzun süreli egzersizde e, moleküllerden hangilerinin miktarında artış görülür? Hangilerinin miktarında artış görülür? Kret, yani az önce söylemiştik gençler, hemen bir önceki kısımda söylemiştik. E, kası, e, kasılmada miktarı azalan artan olarak söyledik. Şimdi o zaman burada kreatin fosfat miktarı e, ne oluyordu? E, uzun süreli tabii bu e, egzersizde, uzun süreli egzersizde kreatin fosfat miktarı azalıyordu hatırlarsanız. O yüzden bu eleriz, azalacaktı. Bize ne istiyor? Artış görülür diyor. Artış gösterini söylüyor. Laktik asit artmıştı hatırlarsanız, laktik asit fermentasyonu gerçekleşmişti. Laktik asit artmıştı. Glikojen miktarı azalacaktı. Glikojen miktarı azalacaktı. A D P miktarı artacaktı. Çünkü A T P parçalanıyordu, A D P'ye dönüşüyordu. Artacaktı. İnorganik fosfat, A T P parçalanırsa gençler A D P artı fosfata parçalanacak. O yüzden burada inorganik fosfat da artacaktır. Bunu da alırız. Cevabımız ne olur? D olur. Devam edelim gençler. Bir tane sıralama sorumuz var burada. Sıralama sorumuz. Bir iskelet kasında gerçekleşen aşağıdaki e, aşağıdakilerden hangisi e, olayların doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Sıralama istiyor bizde. Sıralama soruları size demiştim karşımıza çıkacaktır gençler. Çünkü önemlidir. Şimdi şöyle hepsine öncelikle bir bakalım, okuyalım. Birinci yargıda kas hücresinin endoplazmik retikulumundan kalsiyum iyonlarının serbest kalması demiş. İkinci yargıda miyozin ile aktin filamentlerin A T P kullanılarak birbiri üzerine kayması demiş. Üçüncü yargıda kas hücresinde oluşan depolarizasyon kas hücresi zarı boyunca yayılması demiş. Dördüncü yargıda kalsiyum iyonunun aktin filamentine bağlanmasıyla miyozin aktine bağlanma bölgelerinin açılması demiş. Beşinci yargıda motor uç, uç plaktaki e, nörondan sinaptik boşluğa asetilkolin salgılanması demiş. Arkadaşlar burada ilk olarak ne olacak? Motor uç plaktan nöro, e, motor uç plaktan ne salgılanacak? Asetilkolin salgılanacak. Hatırlarsanız sıralama şeklinde çıkar demiştim karşınıza. İlkin bu gerçekleşecek. Daha sonrasında gençler kas hücresinde oluşan depolarizasyon e, depolarizasyonun kas hücresi zarı boyunca yayılması ikinci durumu, uyartı oluştu artık. E, sonrasında ne olacak? Sonrasında artık hani kalsiyum e, daha doğrusu uyartı oluşmuştu ya, uyar, uyarılan sinir e, uyarılan kasta e, endoplazmik retikulumundan ne salgılanacaktı? Kalsiyum salgılanacaktı. O zaman bu da üçüncü durum olur gençler. Yine devam edelim. E, dördüncü kısım ise kalsiyumlar ne yapıyordu? Ondan sonra iyonun aktin filamentlerine bağlanmasıyla e, aktin bölgelerinin açılması gerçekleşiyordu. Bu da yine dördüncü e, önerimiz olur. Ee, daha en son olarak miyozin ile aktin filamentleri ne yapıyordu? Birbirini, birbiri üzerine kayarak burada kasılma olayı gerçekleşebiliyordu. O zaman sıralamamız ne olur? beş olur, üç olur, ondan sonra bir olur, dört olur ve iki olur. Yani Edirne şıkkındaki gibi olur. Şimdi yine çıkmış bir soru daha arkadaşlar. Çıkmış bir sorumuz daha. Ee, Ö S Y M'de çıkmış bir soru. Aşağıdaki şemada insanda bir sarkomerin yapısı gösterilmiştir. Kayan iplikler hipotezi. Ne demiştik? E, Huxley'in kayan iplikler hipotezi, çizgili kasların kasılma durumu. Kayan iplikler hipotezine göre kasılmış bir çizgili kasın gevşemesi sırasında, dikkat edin, gevşemesi sırasında olaylardan hangileri görülür demiş. Şimdi arkadaşlar gevşemede, kasılmada neler gerçekleştiğini size söylemiştik. H bandının kıs, kas, e, kısalması bu kasılmada gerçekleşiyordu. A bandının aynı kalması hem kasılma hem gevşeme. Kasılma. Her ikisinde de görülebiliyordu. I bandının kısalması burada. I bandının kısalması kasılmada oluyordu. Z çizgilerinin birbirinden uzaklaşması gevşemede olur. E bizden ne istemiş? E bizden gevşeme sırasında olan durumu sormuş. Yani hem iki A bandının aynı kalması ve Z çizgilerinin birbirinden uzaklaşması olarak söyleyebiliriz. Bu durumda cevabımız ne olur? D olur. Bu şekilde arkadaşlar burada bitiriyoruz.